Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte boyama etkinliği için bir şeyler almaya gidip geldik. Şimdi maskemi takayım. Arkadaşlar beni takip edin. Arkadaşlar şuna bakın.
Çok güzel değil mi?
Bence çok güzel. Burada da yılbaşı şapkalar hazırlamışlar.
Bunlar ne için? Yıl, yılbaşı için.
Yılbaşı için. <laughs> Az, az kaldı ya. Bir de şurada şöyle göstereyim. Saçlı Noel Baba şapkası var. Burada da aynı şekilde. Burada da bir bayan. Çok sevdim. Bunlar ne için? Bakalım. Ay, <laughs> perde.
Tamam.
Burada kar küreleri var. Böyle. Şöyle geçeyim. Bu ne? Bakalım.
Çok güzel yılbaşı şeyleri var değil mi burada?
Baba, e, şöyle bir şey. Gece lambası. Uzaylı ya, gece lambası bakın. Arkadaşlar bakın. Böyle. Işığı kapatınca çok güzel olacak diye düşünüyorum. Neyse biz yukarı çıkalım. Çıkalım. Çok güzeller arkadaşlar. Şuna bakın. Bak baba de, dediğin Noel bebek burada. Ben gene Noel...
Hangi dediğin? Ne zaman alacağız onu sana? Onu mu alacağız sana?
Hayır. Ben, ben, ben doğum ben doğum günümde burada yoktum.
Sana, sana hangisini alacağız?
Doğum günümdeki şundan alacağım. Bunu çok sevmiştim. Bir videoda izledim. Çok bayıldım.
E, okumayı öğrendiğinde hangisini alacaktık biz sana?
Ee, su e, Şerifli olan alacaktım ama vazgeçtim.
O nerede?
Çünkü yok burada. Bu neymiş ya? Arkadaşlar bu ne? E, bu ne? Elime ayağıma dolandı.
Batman'in yüzde iki versiyonu.
Şuna bakalım ilk baş. Bu kafa için şapkaymış. Bu da aynı şekilde herhalde. Böyle. Evet. Bunları atalım. Anne gördün mü? Hadi bakalım. Yukarı doğru çıkalım. Baka baka. Baba.
Sormamız lazım.
Bak ne buldum.
Evet, onu alabilirdik ama artık havalar soğudu. Etkinliklerimizi kapalı alanda yapıyoruz onun için, değil mi?
Hı hı.
Em, Mavi renkli olanı varmış da beyefendi öyle şey yapıyor.
Ay ben burada kendimi kaybettim.
Ya benim gözüme de çarpmadı. Versiyonlardan bir şey buldum diye baktım.
Çok güzel. Bir dakika ben bir şey bulacağım arkadaşlar. Ama size de göstereceğim kesinlikle. Şu. Ay.
Ne o?
Ee, içine şu tozları katıyorsun. Barbie simli havuzun içinde yüzüyor. Mavi.
Hmm. Buradan arkadaşlarına tanıtmak istediğin Barbie'ler var mı?
Ee, ben göstereceklerimi gösterdim. Tamam, yukarı çıkalım. Bir dakika. Çok merak ettim. Aa, içinde bir şey var. Su gibi. Bu ne? Baba, şuna bak.
Evet.
Meyveli. Meyveli Orbeez buldum arkadaşlar. Burada da ay yapışmış. Bu da böyle bir şey. Bu da böyle. Bakın şey, sert bir top buldum. Bunlar da omoji. Aa, slime gibi bir şey. Slime mı bu? Aa, burada da bunu da göstermek istedim. Şimdi gördüm de. Bak ben bunun gibi yaptım. Ha, biz bunu buradan almışız baba.
Evet.
Evdekine. Hadi gel yukarı çıkalım. Eskiden e, boyama da vardı. Bakalım boyama da varmış şimdi. Ama gerçi o, olsa da size haberini size göstereyim.
Şöyle. Burada da gene var. Bakalım, bakalım. Bunlar kağıtlar. Ama gene de boyamıyoruz. Yani, yani almayacağız. Bunlar ne? Size göstereceğim. Bunlar böyle şeyler. Ben bunu hiç görmemiştim. Hayatımda ilk defa görüyorum. Evet arkadaşlar, alacaklarımızı bulduk. Şimdi ben size bir, bir tanesinden başlamak istiyorum. Başlamak istiyorum. İlk baş birincisi şöyle.
Bir göster bakalım. Kuş evi mi bu?
Evet.
Çok güzel renkleri var ama.
Kuş evi. Ma, hangi renklerden? Mavi renk. Mavi renkten oluşan kırmızı, beyaz, siyah, <laughs> yeşil, sarı renkten oluşuyor. İlk başta biz bunları yapacağız. Sonrasında boyayacağız.
Tamam. O zaman ben onu tutuyorum babacığım.
Olur.
Tamam.
Biz ilk başta bunu almayı planlıyoruz.
Burada bir tane daha bir şey var.
Hı?
Buna, bunu da mı alsak acaba? Yoksa bir tane mi alalım ilk başta?
Bence iki tane alalım.
Bakalım.
Bu da üç renkten oluşan ee, şöyle kırmızı, kırmızı, mavi ve beyaz renkten oluşan, bu da aynı şekilde yapıyorsunuz ve sonrasında boyuyorsunuz. Burada yap zaten yapımlarını gösteriyor şöyle.
Hmm, yapılışını orada mı gösteriyor?
Hı hı.
Tamam. Onu da alalım o zaman.
Hoppa. Ben biz bir tane daha bir şey alacağız.
Boya alalım babacığım bunlara.
Evet, ben
Belki boyamız yetmez, evde kalmayalım değil mi?
biz boya da almayı planlıyoruz. Neredeydi bunlar? Hadi bul Miray.
Burada mıydı?
Buradaydı herhalde.
Akrilikboya.
Buradaydı. Akrilikboya.
Onu da bana ver. Hangi renkler var?
Bir de bundan almaya. Bunlar da rengarenk.
Herhalde rengarenktir değil mi?
Evet. Sarı ve yeşil görebiliyorum şu anda.
Tamam, koy onu da.
Hop.
İlerleyen süreçte peki hangilerini yaparız arkadaşlara göstermek ister misin? Ahşaplardan.
Büyüklerden. Mesela şöyle bu bunu yapmıyorsunuz ama sadece boyuyorsunuz ve sonra size oyun falan olabiliyor şöyle.
Aa, çok güzel.
İçinde şöyle yapımı da var.
Hmm.
Ben buna bayıldım.
Ben de bayıldım.
Allah, bunu kapatıyorum, bu açılıyor. Bunu kapatıyorum, bu açılıyor.
O zaman baktık bunu çok seversek bu büyük büyüklerden de alırız değil mi?
Ben buna bayıldım. Hı?
Bunları boyarız.
En büyüğü de şu arkadaşlar.
Bir de şöyle oturacak buldum ben. Bunu boyarız, kuruturuz. Şöyle kardeşiniz olan insanlar varsa şöyle bunu, bunu, bunu da boyayıp işte şöyle. Şöyle sallayalım.
Burası çok güzelmiş. O zaman gidelim mi şimdi? Kasaya gidelim, ödememizi yapalım. Hadi bakalım.
O zaman arkadaşlar şimdi aşağı gidiyoruz. E, aşağıda slime jelleri varmış. Hadi bakalım. Bana yetişin arkadaşlar.
Çıkış bu taraftan ama.
Zaten oraya doğru gidiyoruz. Şöyle. Gel gidelim. Ve işte geldim, buradayım.
İn aşağı sor bakalım artık ablalara. Slime jelleri neredeymiş, slime malzemeleri.
Slime jellerine ben gidiyorum.
Buranın merdivenleri de çok güzel değil mi?
Evet, evet, evet.
Rengarenk.
Tamam, başlayalım arkadaşlar. Buradayız. Hmm.
Sor bakalım neredeymiş, bir ablaya sor.
Çalışan ablalar, ablalar. Abla slime jelleri nerede?
Slime jelleri burada slime var ya, hemen onun altında.
Slime jelleri ha bunun altında. Hı?
Hmm.
Aa, arkadaşlar evet, farklı slime jelleri bunlar.
Evet.
Bunlar da şöyle göstereyim. Ay ben, ben bunu da çok istiyordum, görmüştüm. Şöyle. Bakın. Slime ama çok az kuru. Yapım. Hazır slime. Hmm. Arkadaşlar şimdi ay. Şimdi bu alıyoruz.
Hı.
Bir pembe renk alacağım. Bir mor.
Ne yapacağız bunlarla?
Bunlarla slime yap.
Ben onu ben tutayım.
Bir de ben şurada en arkada bir mavi buldum. Mavi alacağım. İnşallah devirmem derken. Arkada ol.
İstersen şuraya koy alacağımız şeyleri, oraları toparlayalım ben. Tamam mı? Ödeyelim mi artık?
Öyle.
Hadi onları kasaya götür bakalım şimdi. Onları koy hemen.
Merhaba. Geçelim mi? Tamamsa.
Onu Merve Hanım'a yönlendirdik. O ilgilendi.
Silahı evde var ya oğlum. Evimizde var ya.
Evren Hanım değil mi?
Ee, bizim şey.
Sepet ve karton.
Evet, sepet. Evet. Bu da var.
Başka eklemek istediğimiz bir şey var mıydı?
Senin yaşına göre olan silahlar onlar ve bizde büyük silah da var.
seksen beş T L yaptım.
Ver Mira, onu da ver. Onu da ver. Ya bu çocuklar kullanıyor mu bunu? Washable, yıka, yıkanabilir. Allah Allah. Geç.
Şifrenizi rica edebilir miyim?
Var var, silah var. Evde. Büyük var bizde, büyük de var biliyorsun. Yok, hayır.
Buyurun.
Tutuyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Hoşça kalın.
Onu çıkartma.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın tekrardan.